Dostlar, bu videomuzda Tüpraş'ı analiz edeceğiz. Yayının başında şunu belirtmek istiyorum. Burada benim bahsedeceğim hiçbir içerik alım satım tavsiyesi değildir. Mutlaka Tüpraş hissesini sizler de kendi stratejiniz doğrultusunda inceleyin. Bu grafik size zarar ettirebilir. Almayın arkadaşlar. Bu sadece eğitim içeriği. Yani açık ve net söylüyorum. Almayın. Sadece analiz yapıyorum. O kadar. Şimdi şunu da söyleyeyim. Ben mesela Tüpraş hissesini aldım. Düşüş formasyonu oluştuğunda satarım. Tekrar aşağıdan yerine eklerim. Bu şekilde takip ettiğim için sizin takip stratejinize uygun olmayabilir. Şimdi gelelim Tüpraş'ın analizine. Tüpraş daha önce analiz etmiştik. Dolar bazlı gayet güzel bir noktaya geldi. Şöyle bakalım, şurada olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Burası geldi. Nerede bu? Günlükte miydi acaba? Tüpraş'ın dolar bazlı analiz edildiği fiyat üç dolar elli yedi sent. Ufak çaplı bir geri çekilme olsa da Tüpraş gayet güzel bir yükseliş kaydetti ve altı dolar otuz sekiz sente kadar yükseldi. Son geri çekilmesiyle beraber ufak çaplı bir hani düşüş yaşamış olsa da şu an oluşan formasyon neticesinde Phoenix formasyonu var. Gayet güzel. Şöyle değerleri tekrar güncelleyelim bir saniye. Bir kapatalım. Phoenix formasyonu çerçevesinde ilk hedefimiz yüz yetmiş bir nokta seksen lira. Aktif fiyatı yüz kırk sekiz nokta elli bandı. İkinci hedef bölgesi yüz doksan iki nokta bir lira. Hedef noktasını tekrar söylüyorum. Aktif fiyat yüz kırk sekiz nokta elli, birinci hedef bölgesi yüz yetmiş bir nokta seksen, ikinci hedef bölgesi yüz doksan iki nokta bir. Bilginiz olsun. Evet.